Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Apeterminal üzerinde ön satış yapılacak Beoble projesine göz atacağız. Bu projeyi Telegram'da ve Twitter'da paylaşmıştım. Ama önemli gördüğüm için videoda çekmek istedim. Normalde tüm paylaşımları Twitter ve Telegram üzerinden gerçekleştiriyoruz. Bakın burada paylaşmıştım. Aynı şekilde Telegram'da da paylaştık. Çok ufak bir şekilde öncelikle Beoble'ın ne olduğundan bahsedeceğim. Bu proje Web3 kullanıcılarının, yani sizin herhangi bir EVM cüzdanınız varsa Web3 tarafında birbirinizle iletişim kurabiliyorsunuz. Yani chatleşebiliyorsunuz. Onu da bu proje sağlıyor. Hatta Samsung'dan bile yatırım almış bir proje. O yüzden oldukça önemli. Ön satışa katılım zaten bedava arkadaşlar. Herhangi bir para riske etmiyoruz. Onu da şimdi göstereceğim. Şöyle çok ufak ne kadar yatırım aldığına bakalım. Bakın burada Seed Round'da 5 milyon dolarlık bir yatırım aldığını ve aynı şekilde Samsung'un da katıldığı bir roundda ise 2 milyon dolar yatırım aldığını görebiliyoruz. Toplamda 7 milyon dolarlık, hatta burada da var 1,5 milyon dolar. Yani 8,5 milyon dolarlık bir yatırım almış. Bunun dışında da token satışlarından, mesela seed satışından 6 milyon dolar gelir elde etmiş yine. Şimdi arkadaşlar bizim avantajımız ne? Bakın seed'de alan kişiler 3,5 centten almış bu token'ı. Ve çıktığı zaman sadece tokenların %5'ini alabilecekler. Ancak biz Ape Terminal'dan bu ön satışa katıldığımızda 3 centten alacağız. Seed Round'dan bile daha ucuz alacağız. Ve almış olduğumuz tokenların %100'ü kilitsiz olacak. Yani tamamını satabileceğiz. Proje zaten önümüzdeki günlerde Bybit'te, KuCoin'de ve Huobi'de listelenecek. Bunun dışında birçok borsa gelecektir yine. Ancak şu anlık büyük borsalarda zaten listeleme haberi geldi. Peki ön satışa nasıl katılacağız? Öncelikle arkadaşlar bir Apeterminal hesabına ihtiyacınız var. Aşağıdaki linkten Ape Terminal'a geldikten sonra cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Sonrasında yine mail ile giriş yapıyorsunuz. Sonrasında ise KYC doğrulaması, yani kimlik doğrulamasını yapıyorsunuz. Normalde ön satışa katılmak için KYC doğrulaması gerekmiyor. Ama ön satışı kazanırsanız eğer token'ı satın alabilmeniz için gerekiyor. Önceden yapmanızda fayda var o yüzden. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra sizler de bu kısımda normalde bir katılma butonu olacak. Ben katıldığım için bu buton görünmüyor. Öncelikle katıl diyeceksiniz. Tabii ki katılabilmeniz için, katılımınızın geçerli sayılabilmesi için Ethereum ağında şöyle göstereyim kuralı. Minimum 200 USDC'ye ihtiyacınız var. Ethereum ağında bunu tutmanız gerekiyor. Benim tavsiyem ise 200 değil 250 tutmanızı minimum. Çünkü eğer ön satış sizlere çıkarsa 250 dolarlık alım yapacaksınız. Bakın 26.000 kişi katılmış ve 800 kişiye çıkacak.
Başka hiçbir şart yok. Sadece Ethereum ağında minimum 200 dolar tutmanız gerekiyor. Dediğim gibi 250 tutun, çıkarsa 250'lik direkt alım yaparsınız. Bu arada Ethereum ağında eğer bakiyeniz yok ise en ucuz bir şekilde Bitget'ten atabilirsiniz. Bitget'te USDC için 1,5 dolar fee alıyor Ethereum ağında. Normalde diğer borsalarda 9-10 dolar falan. Ama Bitget'te 1,5 dolar alıyor. Ethereum ağına 250 dolar yatırdıktan sonra ise başka bir şey yapmanız gerekmiyor arkadaşlar. Sadece katılım sağlıyorsunuz. Sonrasında ise bakın burada 26 Şubat'ta sizin bakiyenizin snapshot'ı alınacak. Sonrasında ise snapshot saatinden 10 saat sonra ise yatırım başlayacak. Yani para yatıracaksınız. 250 dolar yatıracaksınız. Karşında da tokenları alacaksınız. Bu arada tokenları da 28 Şubat'ta alacaksınız. Direkt para yatırdığınız gibi almayacaksınız. 28 Şubat'ta direkt olarak cüzdanlara gönderilecek. Şans çok düşük değil. 800 kişiye çıkacak, büyük ihtimalle katılım bir 45.000 civarında olacaktır. Yine 45.000 50.000 civarında olacaktır. 800 kişi dediğim gibi düşük bir şans değil. Özellikle bedava katıldığımızı düşünürsek 0.3'ten hepsini kilitsiz bir şekilde alacağız arkadaşlar. Peki beklentim nedir? Şimdi 250 dolarlık bir alım yaptığımızda Apeterminal'a %25'lik bir komisyon ödeyeceğiz. Evet, bu ön satışlara bedavadan katılabiliyoruz ama eğer bize çıkarsa aldığımız tokenların %25'ini Apeterminal alıyor. Yani bu demek oluyor ki biz aslında 187,5 dolarlık bir burada token alımı yapacağız. Peki bu bize ne kazandırır? Ben minimum 40 centten çıkacağını düşünüyorum. Zaten çok güzel borsalarda listeleniyor. Aynı şekilde Bybit'te şu an Launchpad'i var. Birçok farklı büyük Launchpad üzerinde de yine ön satış yapılıyor. Büyük ihtimalle airdrop da yapılacaktır çünkü bir puan sistemi vardı. Dolayısıyla ben minimum 35-40 cent civarlarında çıkacağını düşünüyorum. Bu da 187,5 dolar değerinde net bir alım için bizlere minimum 2000 dolar kazandıracaktır. Bunun çok daha üstüne çıkabilir. 3000 dolarlar, 4000 dolarları görebiliriz. Bence oldukça iyi bir fırsat, değerlendirmeye çalışın. Daha fazlası için yine Twitter'dan ve Telegram'dan takip edebilirsiniz. Orada da oldukça önemli projeler paylaşıyoruz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.